Buradan suyu aldılar. Ee, kamera olduğunu gördüler yukarıdan. Kameraya doğru da biz suyu aldık. Parayı da buraya koyduk demeleri beni çok güzel duygulandırdı yani. Bayağı güzel bir olay bu. Böyle gençler oldukça e, gurur duyuyoruz yani. Parayı koydukları yer burasıydı. Ee, burada gördüm sabah parayı. Sabah dükkanı açtığımda e, dışarıda suların içinde para olduğunu gördüm. Acaba bunu e, kim koydu diye merak ettim. E, on iki T L miktarında söyleyeyim, on iki T L para vardı suyun içinde. Baktım iki tane öğrenci galiba, üniversite öğrencileri, susamış olmaları lazım. İki tane su alıyorlar. Suyun içine de parayı koyuyorlar. Geliyorlar kameraya da biz buraya bıraktık diye böyle açıp e, tebessümle gülümseyerek bırakıp e, dükkandan ayrılıyorlar. E, arkadaşları tanımıyorum. Eğer e, videoyu falan izlerseler, gelirseler çay ikram ederim. Hem de bir tanışmış oluruz yani. Böyle gençler olduğu sürece e, Türkiye'nin yani insanların e, sırtı yere gelmez diye düşünüyorum. Helal olsun bizim gençlerimize. Yine söylüyorum, haram yemiyorlar, haram içmiyorlar. Bu olay da bizi gururlandırıyor yani açıkçası.